Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed Aksoy, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Emre abim var. Kaan kardeşim var. Hoş geldiniz abi. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bugün yine bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kupa yolu da ödüllerimiz var. Geçen sezonda ödüllerimiz var. Brawl Pass ile birlikte bu sezondan Albayrak falan alacağız. Bayağı güzel bir kutu açılımı videosu olacak. Videoya başlamadan önce lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Emre abim de 1K abone oldu. Tüm yani bizden gidenler de çok oldu. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ederim. Yine aynı zamanda Midman kardeşimin de YouTube kanalı var. O da bak gördüğünüz gibi 30 rank yapıyor ve çok güzel trickshot videoları var. Kesinlikle Kaan kardeşimin de Emre abimin de linklerini aşağıya bırakıyorum. İkisinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Dükkandan başlıyorum. Şuradan alalım biz bu ödüllerimizi. Zaten daha çok kutumuz var. Şöyle bir hızlı bir şekilde basalım. Önüme gelene basacağım zaten.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Şöyle. Evet, tiki aldık arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, şuradan geçen sezonumuzdan önceki sezonlardan. Akın yazma bak, video esnasında kesmek zorunda kalıyorum, yazma bana. Arkadaşlar bir Discord'dan <laughs> düşme olayımız oldu. Yine aynı şekilde biz devam edelim şuradan önceki sezonumuzdan. İyi ki Akın'a da yazma dedik yani videonun şey yapmaya, sabote etmeyi pek seviyor kardeşimiz. Arkadaşlar yorumlara şimdiden bir yazın. Acaba hangi karakterler gelecek? Evet, Mega'mıza tıkladık abi. Ver şu 6'yı bir görelim. Vermedi abi. Şuradan Bibimiz nerede? Bibimiz. Tıklasana kardeşim. Aynen. Emre abi var mı senin bir hissettiğin? Şu an Mega karşımızda duruyor abi. Orana hiç bakmadık abi de. Vallahi abi oranı karıştırma ya, gereksiz. Ben bakmadan abi çıkartırım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi ben niye daha önceden şey almadım acaba? Bir albay rafı alayım ya.
Senin kafanı.
Güç puanı gelmiyor. Evet arkadaşlar, ikinci kromatiğimizi aldık. Birincisini çıkartmış zaten Emre abim bunu. Kolonel Raf, Albay Raf'ı aldık arkadaşlar.
Anladım hocam.
Aynı şekilde devam edelim. Buraya 1K'lık görevimiz de geldi. Yalnız hesapta ne para var be. Akın dedi. Artık bir 6 yazarsın be Supercell. Bastık abi. 5 yazdı. Evet. Bir mega kutu daha açıyoruz. Görelim. 5 yazıyor ya. İnatla 5 yazıyor. Ya yok abi, taktik maktik yok bizde, bam bam bam.
Direkt geri vites.
Allah 5'i abi anladım zaten. Geçen sezonu tamamen bitirdim, hiçbir şey vermedi. Evet. Şuradan de senin bu İngilizce söylemeye çalıştığın Daryl'ı aldık abi. D4 bilmem ne falan bir şeyler diyordun. Şuradan savaş kutumuzu aldık. Evet arkadaşlar. Şuradan büyük kutuyu açtık. Şöyle bir megaları sona saklayacağım. Şuradan ödüllerimizi alalım. Savaş kutusunu açtık. Şuradan bir rozet paketi patlattık. Oo, bende olmayanları verdi. PP'miz nerede? Zaten maksimumlaşı ya diyemedim. Albay Rafa verelim. Maksimumlamışız. Ya tamam abi ya. <laughs> Ben o şeyleri sadece sana karşı yapıyorum Emre abi. <laughs> Evet, şuradan savaş kutumuzu açtık. Pek bir şey vermeye niyetli değil gibi Supercell'imiz. Vallahi abi şu anda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16,
Senin okuduğun mektep.
18, 20, 21 kutumuz var. Sadece mega kutuları ve büyük kutuları koydum. Ne diyorsunuz? Son kutularımızı açacağız.
Abi vallahi 4 destansımız yok, 4 gizemlimiz, 5 kromatiğimiz, 3 5 efsanevimiz, 3 kromatiğimiz yok. Yine saçmaladım. Şuradan bakalım, başlıyorum büyük kutulardan. Abi 41 yazdı büyük kutuya, olmaz. Şuradan mega kutumuzdan devam edelim. Abi 6'yı görmek istiyorum artık. Bak bu 5. ya da 6. mega kutumuz, ver artık. Hissediyorum abi, geliyor bence bu sefer. Geliyor.
Allah senin belanı ver.
Ah, şu an geldi.
A few moments later.
Abi son 1, 2, 3, 4 megamız kaldı. Ve hiçbir şey çıkmadı o kadar şeyden. Allah Allah. Abi artık bu 4 megadan bir 6 yazmasını istiyorum. O kadar çok oranla yükselttik yani. Bir gizemli anca kurtarır kromatik falan. Ya efsanevi de bilmiyorum ama. Bastım. 5 aga. Allah'ım ya. Bizde şans yok ya. Şuradan devam ediyoruz. Bu hesabı siz şey yapmışsınız ha, yine 5 yazdı. Allah'ım ya. Yok abi, son 2 mega kutu kaldı. Bu ne? Bastım. Supercell versene oğlum artık. Gençler ben bir Supercell'i arayıp geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, konuştum ki Supercell bize tuzak kurmuş. Vermemekle inat etmiş.
<laughs>
Ne diyorsunuz? Fikirleri alalım. Abi bu 5 mi diyorsun? Ben 7 diyorum abi. 7 abi, 7. Oha Kaan. Bastım. Öyle bir Supercell el hareketi çekti ki bana. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. 16.000 altınımız oldu. Anca zaten altın verdi arkadaşlar. Yani başka da bir şey verdiği yok. Bu iki tane ne diyor? Ha, bir tiki çıkardık. O da kupa yolundan zaten.
Bir de Albay Raf'ı çıkarttık. O da zaten Brawl Pass'ten. Siz bunu yine bir like'la abi moralimizi düzeltirsiniz inşallah. Arkadaşlar şu anda bu videoyu buraya kadar izleyen güzel kardeşim. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. Senin buralarda olman yani bizi hep mutlu ediyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi Kaan kardeşimin kanalına da kesinlikle abone olmayı unutmayın. O da YouTube'da yeni. Onun da gördüğünüz gibi bak profilini göstereyim sizlere. 1K Jesse yapmış, Colt yapmış 1K. Ya ve çok güzel trickshot videoları falan var. Bence kesinlikle bir göz atın derim. Emre abimin de zaten kanalları açıklamalar kısmında, Kaan kardeşimin de. Gençler sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.